Yemin yeni bölüm dizimizde neler olacak? Narin ve Kemal Masal'ın gizemli hareketlerini çözecek mi? Masal tutuklanacak mı? Gülperi ve Emir barışacak mı? Ve daha fazlası analiz videomuzda. Yemin yeni bölüm dizimizde Gülperi Emir'e ne kadar kırgın olsa da Yiğit için çiftliğe gidip gelecek ve Emir de artık Gülperi'ye karşı duygularının gitgide arttığını ve Yiğit'in Gülperi'ye çok alıştığını fark edecek. Gülperi'den özür dileyecek. Gülperi başta sessiz kalsa da daha sonra Gülperi de Emir'e duygularını açacak. Öte yandan bunu duyan Tülay ve Savaş deliye dönecek ve tekrardan ikili ayrılsın diye elinden geleni yapacaklar. Diğer yandan Masal ne kadar Kemal ve Narin'in ayrılık kararı aldıklarına inansa da Masal'ın sır dolu olan gizemli hareketlerini maalesef çözemeyecekler. Masal'ı bu sefer Ozan'la tehdit edip kuryelik yaptıracaklar. Ama Mert Masal'ın hareketlerinden şüphelenecek. Mert Masal'ı korumak isterken Mert tutuklanacak. Yemin yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın.